Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Pratik Edebiyat serimize şiir bilgisiyle devam ediyoruz.
Hocam şiir bilgisinde tabi bu e, oynatma listemizdeki amaç neydi? Öğrencilere köşe taşlarını, zorlandıkları yerleri göstermekti.
Hı hı.
Şiir bilgisi kısmında da hocam nazım birimi, nazım birimi nedir? Nazım birimi çeşitleri nelerdir?
Hı hı.
Ölçü, vezin, ölçü çeşitleri, nazım şekli nedir? Nazım türü nedir? Onlardan bahsedeceğiz.
Nazım ne?
Nazım zaten hocam şurada ne yazıyor hocam?
Şiir.
Evet, nazım neymiş hocam?
Şiir.
Nesir deseydik ne olacaktı?
Peki burada bilgi yazıyor. Nazım bilgi değil mi şimdi?
Ya evet, nes, nes.
Ya öyle, şimdi bana öyle cevap verme. <laughs> Evet.
Şimdi nazım derken şiir, nesir derken düz yazı.
Düz yazı.
Biz şimdi nazımla ilgili, yani şiirle alakalı bazı bilgileri öğrencilerimize aktarmaya çalışacağız hocam.
Nesir düz yazı.
İlk bahsedeceğimiz şey nazım birimidir değerli gençler. Şimdi hocam nazım birimi nedir? Birim nedir hocam? Birim
Ölçü, birim, yani bir şeyin tekrarlanması, periyot gibi bir şey ya da hayır özür diliyorum, parça var.
gibi parça parça değil mi?
Ne bileyim, en düşük yapı parçası, en küçük yapı parçası gibi.
Gibi, evet. Nazım birimi de şudur değerli gençler. Şiirdeki anlamsal o parçalara biz ne diyoruz hocam? Nazım birimi diyoruz.
Hı hı.
Ve dört çeşit nazım birimimiz var hocam. Nedir bunlar? Mısra yani dize, beyit, dörtlük ve bent olmak üzere.
Mısra dediğimiz şey bir satır değil mi?
Evet, mısra zaten ya da dize şiirdeki her bir satıra biz ne diyoruz hocam? Mısra diyoruz değil mi?
Hı hı.
Mesela burada bir e, örnek vermişiz Ziya Paşa'dan. Ne diyor hocam? Asude olam dersen eğer gelme cihana. Ne demek istiyor hocam?
Yani böyle asude ne demek?
Asude yani mutlu olmak istiyorsan ben mut...
<laughs> Hocam hiç doğma o zaman, doğma.
Ha ha ya yıkık.
Biz doğduk, ne oldu? <laughs>
<laughs> Yani bu yıkıklar için bir mısra olabilir diyor ki yani mutlu olayım diyorsan hiç boşuna doğma.
Cihana gelme.
Çünkü dünyada mutlu olamazsın gibi bir anlamı var Ziya Paşa'nın. İşte mesela bu şiirdeki bir dizedir değil mi hocam? İşte buna biz ne diyoruz hocam?
Hı hı.
Mısra diyoruz değil mi?
Mısra.
Şimdi iki çeşit mısra var hocam. Mısrayı berceste, mısrayı azade. Şimdi bunlar ne demek?
Hı hı.
Mısrayı berceste şiir içerisinde güzelliğiyle ön plana çıkan dizeye Mısrayı berceste denir. Mesela diyelim ki Fuzuli'nin bir gazeli var hocam. Gazeli okuyorsun ama öyle bir dize var ki o böyle seni bir ona bir yükseliyor, <laughs> tamam mı? O bir gıdıklıyor, tamam mı? Diyorsun ki lan ne güzel dize ya, adam yazmış abi diyorsun.
Hı hı.
İşte ona ne diyoruz hocam?
Mısra-i Berceste.
Mısrayı berceste. Yani şiirde güzelliğiyle ön plana çıkmışsa ona biz ne diyoruz? Mısrayı berceste. Ama bir de öyle dizeler var ki hocam, çok vurucu.
Hı hı.
Artık o dize bütün şiiri bitiriyor. Yani o dize güzelliğiyle çok ön plana çıkıyor, parlıyor. Hatta şiiri unutuyorsun, o dize kalıyor akılda.
Hı hı.
İşte öyle olduğu zaman da şiirin geri kalanını unutturan, tek başına ortaya çıkan dizeye de Mısrayı Azade denir.
Peki Mısra-i Berceste ve Azade aynı mısra olabilir mi?
Mıs
Çünkü ortak özellikleri var gibi gözüküyor.
Evet doğru, çok yakın hocam ama şöyle düşün, Mısrayı Azade olma şeyine eriştiyse o artık Mısrayı Azade, yani özgürdür, azat.
Hı hı. Ha, Azade Berceste'den üstündür.
Artık özgür. Tabi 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 bu bıraktı, koptu gitti hocam o dize.
Tamam. Hı hı.
Artık şiiri bile unutturdu. Öyle düşünmek lazım.
Geliyoruz neye hocam?
Beyit.
Beyte. Beyt biliyorsunuz divan şiiri geleneğinde hocam sıklıkla kullanılır. iki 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 şeklinde. Yani zaten beyitler biliyorsunuz şu bir beyittir hocam. Hemen altında bir beyit daha, bir beyit daha gider. Mesela burada bir beyit e, örneği aldık hocam Fuzuli'den. Ne demiş? Canu ten oldukça benden derdu gam eksik değil. Çıksa can hak olsa ten ne can gerek ne ten bana. Demiş kim?
Sen.
Fuzuli.
Fuzuli.
Ne demiş hocam? Hemen kopya çekiyorum.
Canı ten oldukça ben dedim kopyaya gerek yok.
<laughs> Yani
Yani bu hayatı yaşıyorsam eğer sürekli böyle kötü olacağım diyor.
yani Fuzuli ya burada yine yıkık kurtul.
Şu can gitse diyor, şu can gitse kurtulacağım diyor.
Yok hocam şöyle diyormuş. Canım ve tenim var oldukça benden dert ve aşk yarası eksik olmaz. Aslında biraz da.
Hani aşk nerede? Hani aşk?
Ya işte ben derdu gam eksik olmaz. Yani burada dert derken o e, şey oluyor. Divan şiirinde aşk acısını kastediyor hocam.
Aşk acısı. Ha.
Sonra demiş ki canım çıksa tenim toprak olsa daha iyi. Çünkü bana ne ten ne can gerek. Sizin dediğiniz gibi demiş Fuzuli.
Evet.
İşte bu bir nedir hocam? Beyittir.
Hı hı.
Dörtlük ise hocam zaten adı üzerinde dörtlük. Dört dizeden oluşur ve halk şiiri geleneğinde kullanılır. Koy verin kuşu turnaya, yarın durağın bulmaya, soyundum derviş olmaya, hırka ile şalım da yok demiş Karacaoğlan.
Tam böyle aşık sözü gibi.
Evet, Karacaoğlan demiş dörtlük şeklinde.
Hı hı.
Bent ise hocam şimdi bak tek satır olduğu zaman ne diyorduk?
Mısra.
Mısra. İki, ikili bir araya gelirse ne diyorduk? Beyit.
Beyit.
Dördü bir araya gelirse ne diyorduk? Dörtlük. Şimdi bent aslında daha genel bir kavramdır değerli gençler. Yani aslında beyit hariç her şeye bent diyebiliriz. Yani dörtlükler de bir nevi benttir.
Dörtlü, beşli, altılı.
Beşler de benttir, altılar da benttir. Hatta ileride göreceğiz. Ee, mesela terkibi bent dediğimiz beyitler bir araya gelip anlamsal bütünlük kurarsa onlar da benttir. Ama hani beş, altı bunlar bent olabiliyor. Yahya Kemal'den bir bent örneği aldık hocam. Beşli yazılmış. Canan aramızda bir adındı, şirin gibi hüsnü ana ünvan. Bir sahile hem şerefti hem şan, çok kerre hayalimizde canan, bir şiiri hatırlatan kadındı. Ya ya! <laughs> Öyle bir bent. Şimdi anladık mı hocam nazım birimlerini?
Anladım. Evet.
Mısra, beyit, dörtlük ve bent, e, bunlar nazım birimlerimizdir değerli gençler.
Ben.
Şimdi geliyoruz ölçüye. Ölçünün diğer adı neymiş hocam?
Vezin.
Vezin. Türk şiir geleneğinde hocam üç tane ölçü kullanılmıştır.
Hı hı.
Hece ölçüsü, aruz ölçüsü, serbest ölçü.
Aruz ölçüsü. Hı hı.
Bunların şöyle hemen bir özetini geçerim. E, hece ölçüsü halk şiiri geleneğinde daha çok kullanılır.
Evet.
E, aruz ölçüsü divan şiiri geleneğinde kullanılır.
Divan edebiyatında.
Serbest ölçü dediğimiz ölçü ise batı şiiri, modern şiir geleneğinde daha çok ne yapılır?
Hı hı.
Kullanılır. Geliyoruz canımız ciğerimiz neye? Hece ölçüsüne.
Hı hı.
Neden? Çünkü Türk şiirinin ana ölçüsü nedir hocam? Hece ölçüsü.
Hece.
İslamiyet öncesinden halk şiirine günümüze kadar gelen ölçüdür. Son derece de basittir hocam. Dizelerdeki hece sayısının eşitliği esasına dayanır. Halk şiiri geleneğinde kullanılır. Şu örneği ben bir izah edeyim hocam. İyi dinleyin. Şunu siz yapacaksınız çünkü hem Dura ile beraber. Şimdi Ee, sevgili Mahsuni Şerif'ten bir dörtlük aldık. Fil de canlı, karınca da, kimi yerde, kimi dalda, iyi kötü bu dünyada, adaletsiz zalim dünya.
Zalim dünya.
Şimdi hocam zaten burada klasik pratiği nedir? Ünlü harfleri saysan yeter hece için.
Hı hı.
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kaç? sekiz.
Sekiz.
Diğerlerine baktığımız zaman da yine sekiz olduğunu görüyoruz. Bunun şu anlama gelir. Demek ki bu şiirimiz kaçlı hece ölçüsüyle yazılmış hocam?
Sekizlik.
sekizli hece ölçüsüyle yazılmış. on birli de olabilirdi, yedili de olabilirdi, on dörtlü de olabilirdi vesaire. Şimdi öğrencilerin bulmakta zorlandığı bir şey var ölçüde hocam, hece ölçüsünde. O da duraktır.
Hı hı.
Durak nedir biliyor musun hocam? <coughs> Şiiri okuduğumuzda, hani nasıl yazıyı okuduğumuzda bir virgül nefes bırakırsın ya.
Hı hı.
Şiiri okuduğumuzda verilen eslere e, arkadaşlar e, e, hece ölçüsünde ne diyoruz? Durak diyoruz.
Hı hı.
Mesela burada ben gösterdim. Ne diyor? Fil de canlı, karınca da, kimi yerde, kimi dalda, iyi kötü bu dünyada, adaletsiz zalim dünya. Okuduğumuz zaman zaten parçalanıyor hocam gördüğün gibi.
Evet.
İşte şuradaki eğik çizgi olarak gösterdiğimiz kısımlara halk şiirinde biz ne diyoruz?
Duraklarımız.
Durak diyoruz.
Durak.
Durağı da şöyle belirtiriz hocam. Şimdi burada kaç vardı?
Dört.
dört. Burada kaç var?
Dört.
dört. Demek ki bu dört artı dört duraklıdır. Durakta bir şuna dikkat edecek hocam öğrenciler. Sözcük ortasından kesinlikle durak olmaz.
Olmaz.
Mesela filde canlı karıncada deme şansımız yok. Sözcük bitmeden durak yapılmaz. Şimdi hocam hemen şuna bir bakalım. Yine Karacaoğlan'dan üryan geldim gene üryan giderim. Ölmemeye elde fermanım mı var? Azrail gelmiş de can talep eder. Benim can vermeye dermanım mı var? Hemen ölçüsünü sayalım hocam istersen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Üryan geldim gene üryan. On bir.
Hemen sağlamasını yapalım. Zaten bu da nedir hocam? on birdir. Demek ki kaçlı hece ölçüsü?
On bir.
on birli hece ölçüsü. Peki bunun bana durağını bul bakayım hocam.
Gene elde Azrail gelmiş de can. Benim can vermeye. Altı artı beş.
Evet, yani şöyle. Üryan geldim gene, üryan giderim.
Hı hı.
Ölmemeye elde fermanım mı var? Azrail gelmiş de can talep eder. Benim can vermeye dermanım mı var?
Ben yanlış saymışım. Candan sonra demiştim.
Hı hı. Ama sonuç itibariyle altı burada, beş burada.
D'den sonra. Altı artı beş.
altı artı beş duraklı şekilde ne yapılmıştır? Yazılmıştır. Bu da sorularda öğrencilerimize ne yapar? Gelir. Şimdi geliyoruz daha zorlayıcı bir ölçü hocam. Ne ölçüsü?
Aruz.
Aruz ölçüsü ki aruz ölçüsü, hece ölçüsü Türk edebiyatına özgüydü, değil mi?
Şu failatun failatun onlar değil mi?
Aynen hocam. Şimdi geleceğiz bakalım. Ee, aruz ölçüsü de Arap edebiyatına özgüdür ve dolayısıyla da divan şiiri geleneğinde kullanılır hocam.
Hı hı.
Ve şimdi bizim hece ölçüsünde biz sadece ne yaptık hocam? Heceleri saydık değil mi?
Evet.
Burada ise hecelerin uzunluk kısalıkları devreye giriyor.
Hmm.
Uzun hece, kısa hece. Peki neye göre uzun, neye göre kısa?
Evet.
Şimdi hecelerin uzunluk kısalıkları dedik ki hocam. Uzun hecelere ne deniyor?
Kapalı.
Kapalı. Kısa hecelere ayrıyeten ne deniyor? Açık deniyor değerli gençler. Şimdi ünsüz harf ya da şu ne hocam?
Şapkalı.
Şapka. Şapkalı harflerle biten hecelere biz ne diyeceğiz? Uzun hece. Ve uzun heceler ne şeklinde gösterilecek gençler? Çizgi şeklinde gösterilecek. Açık hece ise ünlü harfle biten hecelerdir ve neyle gösteriliyor hocam? Bak dikkat et.
Hı hı. Nokta.
Nokta şeklinde ne yapılıyor? Gösteriliyor. Ve burada kritik bir bilgi var. Son hece açık da olsa, yani şöyle de olsa mecburen ne göstermek zorundayız?
Kapalı.
Kapalı göstermek zorundayız. Şimdi hocam şu örneği ben yapıyorum. Dikkatli bir şekilde dinle çünkü sana yaptıracaklarım da olacak.
Hı hı.
Şimdi bu e, Mevlana'nın ünlü Mesnevisinin ilk beyti değerli gençler. Dinle neyden kim hikayet etmede, ayrılıklardan şikayet etmede. Şimdi bak. Dinle neyden. Gördün mü hocam? Din kapalı, L açık, kapalı kapalı.
Hı hı. Hı hı.
Kim, hi, ka, yet, et, me. Bunun ne olması lazım hocam?
Açık olması lazım ama kapatacağız.
Güzel. Niye? Çünkü son hece mecburen nasıl gösterilir?
Son hece.
Kapalı gösterilir. Devam ediyorum hocam. Ha, aruz ölçüsünün zorluğu şurada hocam. Şimdi bu kapalı açık kapalı kapalı ya, aşağıdakinin de aynı buna uygun olması lazım. Yoksa aruz kusuru meydana gelir.
Hadi ya.
Öyle zor bir hece.
Hmm.
Şimdi bak. Ay, rı, lık, lardan, şikayet, et, me, de. Gördün mü hocam?
O zaman burada da şöyle bir durum ortaya çıkıyor ama aynı kelimede olmak zorunda değil. Ee, yani tamam, ben e, durak olayı ortadan kalkıyor, öyle söyleyeyim.
Burada da var. Durak burada da burada, burada ayrı bir şey var.
Var mı?
Onu göstereceğim şimdi. Dur dur.
Tamam.
Onu ayrı bir şey de göstereceğim hocam. Taktiği. Şimdi burada bu tip kullanım, gösterim sınavda sorulabilir hocam. Yani kapalı açık falan.
Hı hı.
Ama şundan rahat olsunlar öğrenciler. Hani şöyle fa- hangisinin kalıbı failatun failatun failündür, işte müstefilatun müstefilatun failündür diye soru gelmez. Açık kapalı gösterimler gelebilir. Şimdi burada hocam biz tabii kalıbı da gösterelim mantığını göstermek için.
Tamam.
Burada bak açık kapalı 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 hocam. Failatün failatün failün.
Oo.
Tabii bak şimdi. Tabi bu ayrıntıya girmiyoruz çünkü sorularda böyle gelmediği için.
Hı hı.
Ben mantığını görsün diye öğrenciler şey yapıyorum. Failatün, failatün, failün şeklinde.
Tamam.
Hatta gençler bakın şurada kesik ya hocam kalıba göre. Hece ölçüsünde buna ben ne dedim? Durak dedim değil mi?
Durak.
Burada ise bu kesmelere ne denir? Ta- takti.
Tarti. Takti.
Taktiğiyle okuma. Tamam mı? Kesmelere taktiği denir.
Hı hı.
Bir de bak dikkat edersen e, durakla taktiği arasındaki fark ne? Taktiği sözcük ortasından da ne yapılabilir?
Evet, kesebiliyor.
Yapılabilir. Şimdi hocam burada işin şeyi şu. E, aruz ölçüsü e, bir rivayete göre hocam Arap edebiyat kaynaklı dedik ya, at seslerinden, yani atın koşarken çıkarttığı seslerden esinlenilmiş.
Hı hı.
Dık dıgıdık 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 var ya.
Dıgıdık dıgıdık dık dıgıdık.
Ve şimdi tefileli ve bu her bir
Niye atla? Atla giden dinle neyden?
<laughs> Ama şimdi bak oku şeyde.
<laughs> Ne yani?
Şimdi burada bir de hocam bu, bu aralıklar var ya, bunlara tefile de denir. O ayrı mesele. Şimdi bunu taktiğiyle okuyalım mesela. Dinle neyden kim hikayet etmede, ayrılıklardan şikayet etmede. Bak ya işte şey bu işte aruz ölçüsünün tınısı bu hocam.
Aa, güzel oluyor.
Yani bunu bu tefiliye göre böyle biz sadece bir beyti okuduk.
Anladım. Hı hı.
Sen bunun tüm şiiri böyle okuduğunu düşün. Dıgıdık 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 dıgıdık. <laughs> Gidiyorum baba. <laughs> İşte bunlara biz ne diyoruz? Tefileler diyoruz. Ha bak kalıp me- mevzusu da ne biliyor musunuz hocam? Bak orada da mesela bu failatün dedim ya, onun mantığını da öğrencilere anlatayım. Mesela bak. Fa, i, la, tün. Bu böyledir.
Hı hı.
Bakın hocam aynı şeyi burada da göreceğiz. Bak. Fa kapalı ya hocam.
Hı hı.
Açık, kapalı, kapalı. Gördün mü?
Evet, anladım.
Buradan. Şimdi şunu da sen bana söyle hocam. Dinle. Pardon bu da Yahya Kem.
Dedi.
E, dedi tenha da bu ses ne olsa gerek.
Kısa kısa.
E, dur hocam hemen alıyorum. Söyle hocam.
Ha, ben yapayım.
Tamam.
Kısa, kısa, uzun, uzun, kısa, kısa, uzun, nosa. Uzun, kısa, kısa, uzun.
Uzun değil mi? Evet.
Hı hı.
Şimdi bu da şöyle hocam. Hemen bunu tefilere ben taktilerine ayırayım. E, dediğim gibi dedi tenha da bu ses ne olsa gerek. Yahya Kemal'in. Ha bak şimdi buna failatün demiştik ya. Bunun kalıbı nedir diye öğrenciler merak ediyorsa bu da şudur hocam. F, I, La, Tün.
Tün.
F, I, La, Tün.
F, I, L. Güzelmiş şimdi. Kabul etmek lazım.
F, I, Lün şeklinde. Tamam mı hocam?
Hı hı.
Hemen şunu da gösterelim. Ba sensiz varamam çeşmime ateş görünür. Gülü handanı değil servi hıramanı bile. Evet.
Doğru mu okudun? Kontrol edeceğiz şimdi.
Evet. Şimdi ba sensiz varamam çeşmime ateş görünür. Değil mi?
Hı hı.
Gülü handanı değil servi hıramanı bi. Sonu neydi hocam?
Uzun.
Uzun. Yine aynı şekilde yukarıdaki kalıba uygun hocam.
Hı hı.
Feilatün, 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 feilün.
F, ilatün, feilün.
Feilatün, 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 feilün.
Helal olsun vallahi var ya.
Gördün mü hocam? Bağa sensiz varamam. Yani diyor ki sensiz gül bahçesine giremem. Zira sadece gonca gülleri değil, endamlı serviler bile gözüme bir ateş parçası görünür diyor. Değil mi?
Tamam.
Neşati. Ha şimdi hocam burada birazdan geçeceğim noktayla bağlantı kuracağım. Aslında ne kadar zor değil mi hocam? Aruz ölçüsünü yazmak.
Ama çok müthiş bir şey. Ha, yazmak çok zor.
Ya yazmak çok zor. Yani sonuçta başına bağ sensiz varamam çeşmime ateş görünür.
Evet, doğru. Sanki insanlar giderek tembelleşmişler gibi artık ölçüsüz.
Gülü handanı değil servi hıramanı bile. Şimdi bunu bir de Türkçe'ye uydurmak çok daha zor. Yani bizim çünkü bu hani kapalı kısa heceler diyoruz ya hocam, hani şapkalı mapkalı bunlar Arap şeyinde var. Arapçada var ya da tamlamalarda gül i handan olabiliyor. Türkçe'ye uydurmak çok zor olduğu için hani neden divan şiirinde Arapça Farsça sözcükler fazla biliyor musun hocam? Neden? Aruz ölçüsü. Aruz ölçüsüne bizimkiler uydurmak için mecburen Arapça Farsça sözcükleri çok fazla ne yaptılar? Kullandılar. Peki kusursuz şiir yazılabilir mi? Düşünsene hocam Mesnevi yirmi beş bin altı yüz beyt.
yirmi beş bin altı yüz beyitte de şu kalıbın harfi harfiyen uydurulması mümkün mü sence? Yani açık kapalı açık kapalı.
Mümkün değil ama ne kadar sürede yazıldığına bağlı.
Ya o da öyle ama ister istemez. Mesela şura açık, buranın kapalı olması gerekiyor bazen. Bazen bura kapalı, burası açık denk geliyor. Bunu denkleştirmek gerekiyor. İşte o zaman devreye ne giriyor gençler? Aruz kusurlarını giderecek önlemleri şairler ne yapıyor? Alıyor. Onunla ilgili bazı kavramlar var. Onlar da sorularda karşınıza gelebilir. Peki nedir onlar hocam? Bakın aruz kusurlarını gidermek için.
Hı hı.
Dört temel kavramımız var. Sorularda karşınıza gelecek gençler. İmale, zihaf, vasıl ve met. Hocam şimdi imale, ben bunu aklımda şöyle tutuyorum.
Hı hı.
İmale, bak uzatıyor.
İmam.
Bak uzatıyorsun değil mi?
Hı hı.
İmale yani uzatma. Yani bu şu demek, kısa heceyi ölçü gereği ne yapmaktır? Uzun okumaktır.
Hı hı.
Yani e, yukarıdaki uzun alttaki kısa geliyorsa onu mecburen ne yapıyoruz? Uzatıyoruz.
Uzatıyoruz.
Zihaf da bunun tam tersi.
Sihaf.
Uzun heceyi ölçü gereği ne yapıyorsun? Kısa okuyorsun.
Kısa okuma.
Vasıl ise ünsüzle biten heceyle ünlüyle biten hece arasında yapılır. Bu aslında bildiğimiz nedir?
Ulama.
Ulamadır. Bazen birleştirebilir.
Hı hı.
Yani öğrenciler bunun örneklerini şey yapmamıza gerek yok. Tanım olarak bilsinler yeter hocam sınavda.
Hı hı.
Med var. Med de uzun hecenin bir buçuk heceye çıkartılması. Mesela naz. Normalde bu tek ya hocam. Şöyle bir buçuk olarak ne yapabilir? Gösterebilir. Bunlar da aruz kusurlarını gidermek için kullanılan kavramlardır. Sorularda karşınıza ne yapabilir? Gelebilir. Üçüncü ölçümüz ne hocam? Serbest ölçü.
Serbest ölçü.
Canımız ciğerimiz Orhan Veli'den. Yine bir şiir seçtik. İstanbul'un mermer taşları, başıma da konuyor martı kuşları, gözlerimden boşanır hicran yaşları, edalım senin yüzünden bu halim. E demin hece ölçüsü ve aruz ölçüsünü gösterdik. Burada hiçbir ölçü var mı hocam?
Yok.
Tamamen serbest, relax. Dum dıdım. <laughs> Orada gelişine, evet gelişine şiir. Serbest ölçü de tabii ki Türk Edebiyatı'nda e, özellikle Servet Fünun'dan itibaren serbest müfredat falan ilk atılımlar yapılmıştır. Ama tam anlamıyla özellikle garipçiler ve serbest toplumcu şairler tarafından yirmili kırklı yıllarda e, net bir şekilde edebiyatımızda kullanılmaya başlanmıştır hocam. Ölçü kavramını da anladık mı hocam?
Anladım.
Süpersin. Evet. Şimdi geliyoruz nazım şekli, nazım türüne.
Hı hı.
Nazım şeklinin diğer adı ne hocam? Nazım biçimi, bir de nazım türü.
Nazım biçimi.
Bunu öğrenciler çok karıştırıyor. Ee, Vural hocam. Şiir veriliyor mesela. Dörtlük ya da beyit. Diyor ki yukarıdaki şiirin nazım şekli nedir diye de sorulabilir. Yukarıdaki şiirin nazım türü nedir diye de sorulabilir.
Hmm.
E demek ki bu ikisi birbirinden farklı. Peki bu ikisi arasındaki fark nedir değerli gençler? Nazım şekli şiirin dış yapı özelliklerine göre. Nedir onlar hocam? İşte demin anlattığımız nazım birimine göre, ölçüsüne göre, kafiye şemasına göre vesaire. Onlara bakarak adlandırılıyor ise ne olur? Nazım şekli olur ya da nazım biçimi olur.
Nazım biçimi.
Eğer şiirin anlattığı konuya göre isimlendiriliyorsa, yani içeriğine, temasına göre isimlendiriliyorsa nedir? Nazım türüdür.
Nazım türü.
Mesela ki bundan sonraki derslerde bu halk edebiyatı nazım şekil ve türleri, divan edebiyatı nazım şekil ve türlerini son derece pratik bir şekilde vermeye çalışacağım. Ama mesela divan edebiyatına gazel, kaside, mesnevi, rubai, şarkı, müstezat bunlar birer nazım şeklidir.
Hı hı.
Çünkü mesela gazel işte beş on beş beyit arası değişir. A, A, B, A şeklinde kafiyenin net kuralları vardır. Onun için o tarz şiirlere ne deriz mesela?
Hı hı.
Gazel. Mesela halk şiirinde gençler koşma bir nazım şeklidir. Çünkü diyorlar ki on birli hece ölçüyle yazılırsa ne olur diyorlar?
Hı hı.
Koşma. sekizli ile yazılırsa ne diyorlar? Semai. Bunlar nazım şekilleri. Mesela nazım türü neydi gençler? İçeriğine, konusuna göre değil mi?
Hı hı.
Divan edebiyatında naat bir nazım türüdür hocam. Neden? Hazreti Muhammed'i öven şiirlere ne deniyor?
Naat.
Naat. Ölen kişi için yazılan şiirlere ne diyor? Mersiye.
Mersiye.
Bunlar nazım türüdür. Aynı şekilde halk edebiyatında e, tabii yiğitlik, kahramanlık konulu şiirlere ne deniyor?
Yiğitlik. Koçaklama.
Koçaklama. İşte e, halk Allah sevgisi, Allah aşkını ifade eden şiirlere ne deniyor?
Yerli.
İlahi.
İlahi.
Bunlar da nedir gençler? Nazım türüdür. Sonraki derslerimizde divan şiirinin nazım şekil ve türlerini, halk şiirinin nazım şekil ve türlerini ayrıntılı bir şekilde size anlatmaya çalışacağım.